Herkese merhabalar. Bugün hayatı yeniden keşfetmeye ve yeniden başlamaya ne dersiniz?
We pray for better days.
Engeller ve sorunlar yaşamın bir parçasıdır. Gerçek mutluluğu tüm sorunları çözdüğümüzde değil, bu sorunları bir kaynak, bir sabır ve bir fırsat olarak değerlendirdiğimizde yakalarız. Ruhani bir hayat tarzının en temel prensibi kalpleri açık tutabilmek için sorunları bir fırsat olarak değerlendirmektir. Ne demiş Mevlana? Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Ve yine Mevlana çok güzel sözlerle bu konuyu sair defa ifade etmiş. İşte bir tanesi daha. Her zorluğun yanında bir ışık vardır. Eğer elleriniz dikenlere çok yaklaşmış ve kan revan içinde kalmışsa güle dokunmaya da çok az kalmıştır. Sıkıntılar misafirdir. Gelir gider. Önemli olan gönderinin hatırına o sıkıntılara sabretmektir. Tabii ki sorunlar öylece kalsın demiyoruz. Bunlar çözülmesin de demiyoruz. Fakat problemlerin çoğunu biz üretiriz. Öyle insanlar vardır ki hiç boş durmaz ve sürekli sorun üretir. İşte tam bu noktada kendinizi tanıyın. Sorun üreten mi, sorunları küçülten mi, sorunları çözen mi? Hangi taraftasınız? İç huzurumuzu hayatın acı ve keyif, başarı ve başarısızlık, sevinç ve keder, doğum ve ölüm gibi ikilemlerini anlayarak ve kabul ederek elde edebiliriz. Sorunlar bize alçak gönüllü, sabırlı ve nazik olmayı öğretir aynı zamanda. Mutlaka duymuşsunuzdur. Allah dağına göre kar verir derler ya, işte hiç kimseye kaldıramayacağı büyük bir yük verilmemiştir. Ancak insanoğlu sakin ve huzurlu hayatını alt üst edecek sorun üretmekte mahirdir. Eğer hayatta hiç sıkıntı olmasaydı, çok kolay olsaydı ne yazık ki insan tekamül edemez, yani gelişemezdi. Kişisel gelişim yolculuğunu tamamlayamazdı. Büyüklerimizin şöyle dua ettiğini hepiniz duymuşsunuzdur. Allah'ım bana imtihanımda kolaylık ver, bana sabır ver ve bu imtihanı başarıyla geçmeyi nasip et. Travmada büyüme diye bir kavram vardır psikolojide. Aslında herkes küçük büyük travma yaşar. Kimileri o travmada kaybolur, kimileri de o travmayı kullanarak, onu bir basamak yaparak çok daha iyi ve güzel yerlere gelir, çok da güzel işler başarır. Eminim sizler de haberlerde ya da etrafınızda bunu çok duymuşsunuzdur. Mesela çok fakir bir çocuğun bütün olumsuz şartlara rağmen, bütün sıkıntılara rağmen, belki de annesiz ya da babasız olmasına rağmen Çok çalışıp bütün engelleri aşıp sınavlarda çok başarılı olduğunu, hatta birinci olduğunu mutlaka siz de benim gibi görmüşsünüzdür. Veya çocuğu kanser olan bir annenin ya da babanın kanser olan tüm çocuklar için çalıştığını, gönüllü olarak onlara yardım ettiğini sizler de eminim gördünüz ve duydunuz. Ne kadar güzel şeyler değil mi? Ya da babasını ya da annesini ya da çok sevdiğini trafik kazasında kaybeden birinin bundan çok etkilenerek doktor olduğunu ve daha sonra da annesi babasız kalan bütün çocuklara el uzattığını gördüğümüzde hepimiz ne kadar duygulanıyoruz. Yani aslında tercih biraz da bize ait. Travmada büyümek mi yoksa kaybolup gitmek mi? Çok üzüldüysen unutma ki çok sevineceksin. Çok sıkıntı yaşıyorsan bugün bil ki bunu doğru kullanırsan ileride çok rahat edeceksin. Her şeyin sıralı olduğunu unutma. Yani bugün rahatlık, yarın sıkıntı. Bugün gülüyorsun, belki daha sonra üzüleceğin bir şey olabilir. Ve kendini çok önemli, aklından hiç çıkarmaman gereken şu slogan cümleyle ya da düsturla sürekli motive et. Bu da geçer yahu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We pray for better days.